Arkadaşlar merhaba. Bugün 14 Şubat.
Merhaba ve 14 Şubat deyince tabii ki istek üzerine ben geldim. <laughs>
Evet, ailemizin en iyi aşk tavsiyelerini veren o bir balık burcu kadını.
Yani estağfurullah. Evet ya, aslında bizim Dilge ile konuşmamızın asıl sebebi burcumdan kaynaklanarak yola çıktık. Ve böyle bir şey yapalım dedik. Sizler de istediniz ve biz de yaptık.
<laughs> Bugün evet, Instagram'dan bana dertlerinizi, tasalarınızı yazdınız.
<laughs>
Yetiş teyze dediniz ve teyzem yetişti.
Yetiştim. <laughs>
Bayağı bir şey gelmiş, o yüzden çok uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Bir heyecanlandım.
Gerçekten heyecanlandım. Bu kadar soru beklemiyordum. Hatta benim kızım da aynı şeyi söyledi. Simge, bu arada Simge selamlar. Anne gerçekten soru alabildin mi? Maalesef yani tahminimden çok soru almışım. Elimden geldiği kadar hepsini cevaplandırmaya çalışacağız bugün Dilge ile birlikte.
Evet, ama hayatınızın güzelleşeceği hakkında bir garanti vermiyorum.
Garanti kesinlikle yok.
<laughs>
Uygular mısınız, dinler misiniz de bilemiyorum ama yine de elimden geleni yapacağım.
Evet, ilk sorumuza başlıyorum.
Tamam, başlayalım.
Şimdi ben sosyal medyadan bir çocukla arkadaş oldum. Ben ona aşık oldum zamanla. Sonra öğrendim ki adı, soyadı, yaşadığı yer yanlışmış. Sormadım, pek konuşmuyorduk, boş ver unut dedim. Sonra arkadaşıma fake bir hesaptan bir mesaj geldi. O çocukla konuş, engelimi kaldırsın diye ve o olduğuna eminim. Unutamıyorum, sinirim geçmiyor, sizi seviyorum demiş. Teşekkürler. Bu arada çocuk da beni sevdiğini söyledi.
Evet.
Sonra ben istemedim, tanışmıyoruz daha çok dedim. Takmadı, bu nasıl sevgi ya demiş.
Kesinlikle sosyal medyadan asla sevgi olmaz.
Bir kere sen nasıl aşık oldun?
İyi yapmışsın. Yani sosyal medyadaki sevgilerin hiçbirine inanmıyorum. Hepsinin sahte olduğunu düşünüyorum. Bırakın sevgi olmadığını, aşk hayatta olmaz. O yüzden her zaman için gerçekler güzeldir.
Çocuk zaten fake'miş. Adı soyadı, yaşadığı yer.
Yani iyi yapmışsın. Boş ver.
Belki de 70 yaşında bir amca.
Sen de engelli. <laughs> Yani her türlü şey olabilir.
Devam ediyorum. 21 yaşındayım. Erkekler bana hiç teklif etmiyorlar ya da kimsenin benden hoşlandığını falan duymuyorum. Arkadaşlarıma bir sürü talep çıkarken böyle olmak üzüyor. Esprili, konuşkan, sıcak bir kızım. Ama sanırım sevilmek için çıtı pıtı sessiz minyon bir kız olmak gerekiyor. Bunu ben mi yazdım acaba ya?
Sen misin acaba? Ya kesinlikle ben buna katılmıyorum. Ne zaman neyin nasip geleceği hiç belli olmaz. Bunun çıtı pıtılıkla, çok güzel olmakla veya çok konuşkan cilveli olmakla da bir alakası yok.
Kader kısmet.
Aşk zaten geliyorum demez. Aşkın yeri, saati, zamanı, yaşı yoktur.
Ve her aşk bittiğinde mutlaka sonunda ya teşekkür edersin ya nefret edersin. Ben nefret edenlerdenim tabii bu arada, onu da söyleyeyim. Ama aşk güzel bir şey. Yaşanması, yani herkes hayatında bir kere olsun yaşanması gereken bir şey. Senin için de mutlaka düşüncem bir gün bir yerlerde o kişi vardır. Asla kendine haksızlık etme. Yani insan yalnızlığını da aslında kendi seçiyor bir nevi. Çünkü niye? Çok seçici insan olursan ona göre de tabii ki şey yapıyorsun, eliyorsun yani çevrendeki erkek arkadaşlarını. Aşkta eleme diye bir şey yok arkadaşlar. Yani büyük bir şans, büyük bir kısmet, büyük bir nasip. Çok iyi, harika bir insana da aşık olabilirsiniz. Tam tersi çok kötü, size kesinlikle uygun olmayan bir insana da aşık olabilirsiniz. Aşk böyle bir şey. Aşkın ne zaman geleceği kesinlikle belli değil. Bunun asla kişilikle veya işte güzellikle alakası yok.
Ben hep platonik aşık oluyorum. Genelde erkeklere açılmayın diyorlar. Açılmalı mıyım? Beklemeli miyim? Sevdiğim kişiyi kendime nasıl aşık edebilirim?
Çok güzel. Hayatımda en sevdiğim aşk türü platonik.
Dur bakayım.
Platonik aşklar en zararsız olanlarıdır. Kendi kendi iç dünyanda yaşarsın. Kendi kendine üzülür, kendi kendine sevinirsin ve çok yara almazsın. Sorunun devamında neydi?
Nasıl açılmalı mıyım diyor.
Ha, açılmalı mıyım? Eğer ki canın istiyorsa, içinden gelen buysa kesinlikle aşkla gurur falan olmaz. Sen kendini tartacaksın, ölçeceksin, biçeceksin, anlatmak istiyorsan anlatacaksın, açılacaksın. Yok istemiyorum, ben böyle mutluyum diyorsan da bunu yapacaksın. Kendi canın nasıl istiyorsa. Ha, bir aşkta da yaşarken bir sevgilin varsa da şöyle bir şey. Eğer ayrıldığın zaman çok üzüleceksen sonuna kadar git. Asla ayrılma. Ayrıldığın zaman üzülmemen lazım. Üzüldükten sonra ayrılmanın ne kıymeti var? İçindeki o sevgi, aşk iyice bitsin. Ondan sonra ayrıl. Hiç gerek yok.
Ben böyle düşünmüyorum. Gözden uzak olan gönülden de uzak olur.
Asla. Ben de buna katılmıyorum. Aşk öyle bir şey ki istediğin kadar yollar, mesafeler olsun. Senin önünde kimse duramaz.
<laughs> Peki.
Ben de buna inanıyorum.
Diyor ki nasıl aşık edebilirim sevdiğim kişiyi kendime?
Aşık nasıl edebilirim? Güzel bir soru. Kimseyi durup dururken aşık edemezsin aslında aşk. Karşındaki insanın sana aşık olduğunu onun hareketleriyle anlayabilirsin. Ama hareketleri yoksa bu insanın sana karşı, yani bir beğenisi yoksa Nasıl aşık edeceğin konusunda ancak gözlerin, konuşmalarınla onu sevdiğini belli edersin ama o sana aşık olur mu onu bilemem. <laughs> Yani o şekilde deneyebilirsin.
Bir de
Yani konuşarak ve bakışarak.
erkeklerde şey var ya mesela, o sana gelse hislerini ifade etse ve sen hayır desen daha çok kıymete binersin ama sen gidip desen ben senden hoşlanıyorum, o senden soğur.
Erkeğine göre.
Genelinde böyle bir şey var bence.
Erkeğine göre değişiyor bence. Ama genelde kaçan kovalanır. Asla aşık olduğunuzu ve çok sevdiğinizi, onsuz olamayacağınızı çok hissettirtmeyin. Hissettikleri zaman daha farklı bir insan olabiliyorlar.
Ben hep kaçtım, kimse kovalamadı.
Yorumsuz. <laughs> Evet.
Sorum, insanlar konusunda çok seçiciyim.
Evet.
Hiç güven vermiyor erkekler. Gerçekten sevilmeyecekmişim gibi hissediyorum ve uzak duruyorum. Bunun için ne yapmalıyım? Gerçek aşk var mıdır? İnanmalı mıyım? Teyze hoş demiş.
Teyzoşum kurban olsun <laughs> sana. Gerçek aşk tabii ki var ama zaman ne kadar işte gençlik artık çok değişmeye başladı. İnsanların beklentileri farklılaşmaya başladı.
Telefonu çalıyor bak istersen.
Gerçek aşka inanmalısın tabii ki var.
İnanmalı mıyım diyor. Gerçek aşk var mıdır diyor.
Olmaz olur mu? Yani aşkın yaşı zaten bunu hep söylüyorum. Aşkın yaşı yok. Hiçbir zaman mantığı yok. Yeri, zamanı, saati yok.
Ama yani 65'imde de aşık olacaksam ne yapayım öyle aşkı?
Hayır canım. Yani herkes de yaşayacak diye bir kural da yok. Yani herkes de yaşayamaz zaten yani.
Bir çocuğu ilk gördüğümde beğenmiştim. Sonra arkadaş oldum. 2 yıl içimde tuttum. 2 ay önce açıldım. Tabii ki şaşırdı. Üzülmeni istemem, zamanla geçer falan dedi ama ben çok üzülüyorum hala. Ne yapacağım? Bence ben bu arkadaş olmaya katılmıyorum. Tanıştıysan, flört olmak istiyorsan ve onlara bir hoşlandıysan, bir elektrik aldıysan o arkadaş yoluna asla girmeyeceksin.
Sevgilinin arkadaş olur mu zaten?
İşte o.
Ayrıldıktan sonra da arkadaş olunmaz.
Ay, asla olunmaz. Ben çok medeni bir insanım.
Asla olunmaz.
Allah beni kahretsin.
<laughs> Yaşlı da olmayacaksın. Açılmışsın, iyi yapmışsın, içinde tutmamışsın.
Keşke 2 yıl önce ama açılsaydın.
Evet, öyle bir şey olabilirdi ama gene de o demek artık içinde tutmak istememiş ve açılmaya karar vermiş. İyi ki açılmışsın, içinde tutmamışsın, içinde kalmamış.
2 yıl sana dert olmuş, biraz da ona dert olsun diyorum.
Bence de ya, bırak giden gelir, gelmezse de gelmesin, o senin zaten hiç olmamıştır, öyle düşün. Ha demesi kolay diyeceksin ama aşk işte böyle bir şey ama zamanla geçiyor.
Biraz uzun bir hikaye ama merak ediyorum siz ne yapardınız? Benim 5 yıllık bir ilişkim vardı. Son zamanlarda aşırı monoton ve karantinada sürekli kavga sebeplerinden dolayı ayrıldık. Zaten karantinada ayrılmayan kalmadı.
Aslında ne kadar güzel bir ilişki karantinada. Daha ne istiyorsunuz ya? Kavga yok, <laughs> dövüş yok, herkes evde, kendi kendine.
Ama ayrı kalmışlardır.
Ayrı kalmak demek ayrılmak demek değil ki. İnsan her dakika birlikte cıvık cıvık olmak zorunda değilsin yani.
Her dakika değildi. Şimdi biz bir yıldır karantinadayız. Ben bir yıldır görmediğim adamı ne yapayım?
Nasıl görmüyorsun? Telefonlar var, görüntülü arayın birbirinizi.
Oo, sen de öyle olur mu?
Neden olmasın? Sonuçta o insanla sanal olarak tanışmadın ki.
Sanal bir insan değil. Bir hayatın vardı ama elde olmayan sebeplerden dolayı ayrı kaldın.
Çocuk 2 ay sonra başka bir kızla konuşmaya başlamış. Ayrıldıktan sonra bunlar.
Ne yapsın?
Kendi okulundan. <laughs>
Ne yapsın?
Ondan asla beklemeyeceğim bir şekilde. Çünkü hep sana aşığım, ölüyorum, bitiyorum modundaydı. Daha ayrılalı 2 ay olmuş. Sonuçta unutulmuyor öyle kolay. Kızla konuştuk. Kız bana her şeyi anlattı. Hem çocuk bana yalan söylemiş. Biz arada onunla konuşuyorduk. Bana sadece arkadaşım diyordu. Ama bayağı flörtlermiş. Ben her şeyi öğrenince kızdan şok oldum tabii. Çocuk da şu an peşimde, özür falan diliyor. Sadece zaman geçirmek için gibi şeyler söylüyor. Tabii benim içimde o eski sevgi kalmadı. Ne yapmalım? Yani aldatmış aslında.
Aldatmış aslında. Asla inanma ve affetme. Onun sevgisi, aşkı hiçbir şey gerçek değilmiş. Sakın kendini kullandırma bu konuda.
Bir kere aldatan bir kere daha aldatır.
Duygularınla da oynatma.
Dilge abla, teyzen şu erkeklerden genel olarak bahsetsin. Ne isterler bir ilişkiden? Cidden merak ediyorum. Ben anlamıyorum bu erkekleri.
<laughs> Ne erkeklerin ne kadınların daha şu ana kadar kaçıncı yüzyılda olursak olalım ne istedikleri tam bence bilinmemekle birlikte. <laughs> Ya oluruna bırakın. Onların çok istediği şeyleri bilmek de çok da önemli değil. Ama her şeyini onlara da endeksli yaşaman yanlış olur. Tabii ki sevdiğin insana, değer verdiğin insana işte saçını şöyle yap, ben seni çok bu şekilde beğeniyorum dediğinde yapabilirsin ama kendi seçimin olmalı. Yani kendin için.
Ama o da yapacak.
Ama aynı şekilde sen de ona mesela söylemelisin. Günümüzün gençlerinde de zaten şu anda sosyal medya çok yaygın olduğu için genelde şimdiki erkeklerin isteği, ben hep duyuyorum gençlerden. Şifrelerinizi verir misiniz? O şifreler ya nedir? Bir insan önce kendine güvensin, sonra karşısındakine güvensin. Şifreleri verince ne oluyor? Her şey çözümleniyor mu? Her şey bitiyor mu? Sen kendine emin olduktan sonra, sen kendini bildikten sonra ne sosyal medya ne gerçek hayat, kimse senin ilişkine zarar veremez.
5 yıllık sevgilim beni 5 günlük biri için aldattı ve ayrıldık. Şu an onlar da ayrılmış ama ben istiyorum ki geri dönsün, köpek gibi pişman olsun ve ben ona yol vereyim. Teyzem belki bunun için bir tavsiye verir, ne yapacağımı bilmiyorum, seni çok seviyorum demiş.
Şimdi 5 yıllık bir ilişki 5 günlük biriyle aldattıysa, yani seni bırakıp ona döndüyse o zaten sana gıcıklık olsun diye yapmış. Seni kıskandırmak için yapmış. Ha, o sana dönüp senden af dilediği zaman da sen diyorsun ya kovacağım onu diye, asla kovmayacaksın.
Asla kovmayacaksın bu arada.
<laughs> Barışacaksın.
<laughs>
Kesinlikle. Ama tamamen onun ilişkisi yaşadığı senden sonraki ilişki yalan ve seni kıskandırmak için yapmış ve mutlaka da dönecektir.
Belki de bitmiştir.
Ha, zaten sana eğer dönmediyse senin ilişkin de bitmiştir.
Yani tüm hisleri bitmiştir.
5 yıllık bir ilişki öyle hemen kolay kolay bitmez ya.
Yani
Çok önce bitti belki. Alışkanlık oldu, bir şey oldu.
o zaman yeni birisiyle 5 günde bitirmezdi yani. Hem ondan da ayrılmış. Devam edebilirdi ilişkisi. Eğer onu tamamen bıraksaydı. Mutlaka ondaki şeyleri yeni tanıştığı insanda aramaya başlamıştır, bulamamıştır. Dönecek, evet, senden özür dileyecek belki. Ama sen onu kovmayacaksın, affedeceksin. Ben öyle düşünüyorum.
Bence de o yüzden çok şeye girme.
Çok da büyük konuşma. Zamana bırak. <laughs>
Ben çok da yakın olmayan ama önceden hep kanka, reis, başkan dediğim, of bu arada ben de bunları çok kullanırım. Bir arkadaşımdan hoşlanmaya başladım. Artık ritüel mi yaptı nedir? Ben ona hitap etmeyi bıraktım. O da bana aynı şekilde. Ama bir türlü ne ondan bir adım var ne benden. Etrafımdaki çoğu kişiye de söylemedim. Oluru var gibi duruyor ama kesin olacak da diyemem. Tabii hemen açılmak ya da ortak arkadaşlarımıza söylemek istemiyorum. Bu kız ne yapsın şimdi? Bekledikçe okullar açılır eder maazallah farklı şehirlere gideriz. Aramızda bir şey olmadan o zaman da çok zor gibi bir şeyler başlatmak. Bir şey söylesem de aramız bozulursa arkadaş ortamımın içine sıçmış olurum. Hiç istemem. Duygularını öğrenebileceğim ya da istiyorsa adım attırabileceğim bir taktik gelir mi?
Bazı aşklarda kanka, işte abicim gibi samimi ifadelerden yola çıkarak başlar. Şimdi ikinizde de bir açılma gibi söz konusu yoksa ve daha sonra kaybetmekten korkuyorsan, ben her zaman dediğim gibi bundan yanayım, açıl. Yani aşkta zaten gurur olmaz, sevgide gurur olmaz. Eskidenmiş hani erkekler önce konuşsun, kızlar sonra konuşsun falan. Ya seviyorsan söyleyeceksin. Neyi bekleyeceksin, neyi kaybedeceksin? Tamam, en azından içinde tutmayacaksın. Onun fikrini öğreneceksin. Eğer üzüleceksen yine kendi içinde üzüleceksin ya da sevineceksin.
Ama çok yakın arkadaşlar. Diyor ki arkadaşlığımızı bozmak istemiyorum. Ya da sürekli aynı arkadaş ortamının içindeler.
Her şeyi göze alacaksın. O zaman ya da hiçbir zaman açılmayıp arkadaşlığına devam edeceksin. Ya da kaybetmeyi bu şekilde göze alarak bunu konuşacaksın. Bunun taktiği olmaz. Ya hep ya hiç.
Ama bence o belli oluyor mesela arkadaş ortamında.
Onun onu sevdiğini bir şekilde anlıyordur yani, reddetmeyeceğini aslında. Ya anlamıyor musunuz gençler? Anlayın ya. Bakışından, hareketinden, yani gözlerinden anlamalısınız. Yani bu kadar da ruhsuz <laughs> olmayın lütfen. <laughs> Anlaşılıyor. Birazcık böyle siz kendinizi şey yapın, ona adapte edin. Gerçekten anlayacaksınız.
Ama bak
Sinyalleri mutlaka verecek.
kız buna kanka reis başkan demeyi kesince o da kesmiş.
Demek ki o da seni sevmiş.
Demek ki o da bir yeşil ışık yakmış orada yani.
Yakmış işte. Mutlaka bir sinyal. İşte bu sana bir sinyal. Yoksa o hala sana arkadaşım diye hitap edebilirdi.
2 yıl önce flörtleştiğim çocuğu unutamıyorum. O da arada beni arıyor. Hatta bir ay önce aramıştı ama şimdi sevgili yapmış, üzülüyorum. Demiş ki Dilge lütfen bu yazdığımı gör çünkü geceleri ağlıyorum.
Buna ne denir ki bilmiyorum. 2 yıl önceki bir ilişki bitmiş.
Bir de aşkım flörtleşmişsin. Yani sevgili falan bir ilişki de yok.
Herkes yok. <laughs> Hiçbir şey yok. Güzelim niye ağlıyorsun? Bak çivi çiviyi söker. <laughs> Sen de bir arkadaş bulduğun zaman kendine mutlaka bu ağlamaların da bitecektir. Şu anda psikolojik anlamda da herkes zaten ruhsal Değişimler yaşıyor. Hepimiz evdeyiz. Karantina dönemi. Herkesin hayatında olumsuzluklar var. Geçecek. Bitmiş bir ilişki zaten. 2 yıl geçmiş üstünden. Çok fazla da söylenecek bir şey yok.
Ama ara ara bak konuşuyorlar ya, ben ona çok karşıyım. İki taraf da birbirine hatırlatmayacak.
Arkadaş olmayın. Bittikten sonra <laughs> dönmeyin. Arkadaşlık yok. Hiçbir zaman.
Çünkü böyle mesela gece oluyor, anladın mı? Ya da işte hafif böyle alkol içmiş oluyorsun. Sana mesaj atan herkese cevap verecek durumda oluyorsun. Hop oradan yine aynı şey.
Ha. İyi geceler bilmem ne.
He.
Hiç gerek yok ya.
Böyle her iki kişi de birbirine kendini hatırlatmamalı. Bir şey bittiyse sebebi vardır.
Bence de.
Demek ki anlaşamamışsınız ki ilişki bile başlamamış. Sadece flörtleşmişsiniz.
Kesinlikle.
<laughs>
<laughs> Bravo.
Çok doluyum. İlişki bilmem ama flörtlerden çok iyi anlarım. <laughs> Kimse X kişisi eski sevgilisiymiş kadar beni sevmezse evlenemezsek korkusu.
Hı hı.
Böyle bir şey gerçekten var mı yoksa ben kafamda kuruyor muyum? Bir de peşimi bırakmayan eski sevgiliye ne yapmalıyım? Ex'ten next olur mu yoksa bak yoluna mı? Asla olmaz Ex'ten next.
Eski sevgililer tekrar yeniden olabilir mi? Eğer gerçek sevgi ve aşk yaşamışlarsa, ikisi arasında da unutulmamış bir şey varsa ve birbirlerine bu ayrılık esnasında saygılı davranıp hiçbir şekilde ihanet etmedilerse tekrar olabilir. Ama onun dışında olamaz. Olur mu öyle şey yok ya, eski sevgili gibi yeni sevgili sevmez falan. Sever yani, sen de seversin, öyle bir şey yok. Kesinlikle. Her insan farklı.
Bence de.
Sevgi hep var hayatta. Aşk çok nadir de olsa var ve gerçek ama sevgi hep var.
Uzak mesafe ilişkisi yaşıyorum. O İstanbul'da, ben İzmir'deyim.
En sevdiğim ilişki.
Olmaz.
<laughs> Kesinlikle başın ağrımıyor. Her zaman çok mutlusun. Hep hasret, özlemle dolusun. Evet, soruya cevapla <laughs> devam edelim.
Beni çok sevdiğine inanıyorum ama telefonla veya görüntülü konuşamıyoruz düzgünce.
Neden?
Sadece mesajlaşıyorlarmış. Yürür mü bilmiyorum ama beni sevdiğini, evlenmek istediğini bile söyledi. Sizin fikriniz nedir? Çok merak ediyorum demiş.
Neden görüntülü konuşamıyorlarmış?
Neden konuşamıyorsunuz?
İnternette bir sıkıntı mı var? <laughs> Mesafe sevgiye, aşka engel değil ya da işte o sevginin biteceğini de göstermiyor. Bence temin dediğim gibi en sevdiğim ilişkilerden biridir. Çünkü her zaman özlem, hasret, her zaman için o aşkı daha diri, daha dinç tutar.
Hiç sevmem uzak mesafe.
Ama hiç bitmeyecek bir kesinlikle yol ayrımı demiyorum. Yani süresi olan bir yol ayrımı. Geçici bir dönem. Yani ayrılık için de bence bahane değil. Dilge her ne kadar çok ayrı kalmayı sevmese de ayrı kalınabilir. İnsan bunu içinde daha çok yeşertebilir. Çünkü geçici bir süreç. Ama hiç sonu olmayan bir ayrılık olabilecekse tabii ki onda ne kadar olsa yani sevsen de aşık da olsan üzülerek ayrılman lazım.
Benim bir erkek arkadaşım var. Daha 2 aydır birlikteyiz. 20 yaşındayım. Bu arada çocuğun annesi sürekli laf sokup şaka yaptım diyor. Kıskanıyor mu cidden şaka mı anlamıyorum. Bir kere 2 aylık sevgilinin annesiyle neden tanıştım?
Bence uzak dur. <laughs> Hiç şaka yaptığını zannetmiyorum. Yol yakınken geri dön. Kötü bir kayınvalide galiba.
Ama evlenecekleri de belli değil. 20 yaşındaymış daha. Eski sevgilim benden beni sevmediğini söyleyerek ayrıldı. Şimdi her yerde karşıma çıkıyor, arıyor, sürekli aynı ortamda denk gelmeye çalışıyor ama hala sevmediğini iddia ediyor. Ne yapmalıyım?
Kesinlikle onunla konuşmayacaksın tabii. Aynı ortamda denk bile gelsen yüzüne bakmayacaksın, kafanı çevireceksin.
O şey, ben seni sevmiyorum ama
Çünkü seni sevmediğini söylemiş bundan. Seni sevmeyeni sen de sevmeyeceksin. Bu kadar basit. Ha, içinde sevebilirsin ama ona belli etmeyeceksin. Üzülsen de o geçecek. Zorla da seni sevmeyen bir insanla da karşı karşıya gelince aa benim için geliyorsun falan gibi saçma bir şey de söylemeye gerek yok.
bazı insanlar şeydir ya, mesela ben seni sevmiyorum ama senin beni sevdiğinden eminim ve onu kaybetmek istemiyorum. Hani illa biri beni sevsin, sen beni sevmeye devam edeceksin. O yüzden seni yokluyorum arada, kendimi hatırlatıyorum.
Ha, tesadüf de olabilir. Tesadüf de olabilir. Denk de geliyor olabilir. Gittiği yerleri biliyorsa mahsus da yapıyor olabilir. Ama sana seni sevmiyorum diye kesinlikle bir cümle kurduysa arasa bile ben telefonunu açmam.
Arıyormuş. Sınıftan bir çocuk vardı. Liseye yeni başladığımız için birbirimizi tanımıyorduk. Sonra bir gün ben mesaj attım, konuşmaya başladık. Benden hoşlandığını söyledi. Oysa ben arkadaş kalmak istiyordum. O da tamam dedi. 4 ay konuştuk. Sonra saçma bir sebepten ötürü triplenmeye başladı. Çabaladım eski sohbetimizi geri almak için, her şey için bir şans dedi. Aradan 2 hafta geçtikten sonra arkadaşım aracılığıyla artık beni istemediğini öğrendim. Arkadaşım söyledikten sonra bana mesaj attı işte istemiyorum vesaire diye. 12 Ocak'tan beri konuşmuyoruz. En son konuşmamız da buydu. Sizce tekrar konuşur muyuz? Pişman olur mu? Ve ben ne yapmalıyım? Sen hoşlanmıyorsan bir kere bu sana neden dert oldu?
Yani ben de anlamadım. <laughs> Ben de onu söyleyeyim.
<laughs> Sen reddetmişsin.
Sana ne ki yani? Bırak yani, herkes yoluna gitsin. Dert olmasın yani. Hakikaten sen de sevmiyormuşsun. Bir şey, yapılacak hiçbir şey de yok yani.
Ama işte ilgi gören insan ilgi görmek istiyor ya, demek ki konuşmaları falan hoşuna gidiyordu.
Ha. Olabilir yani. Demek hoşuna gidiyordu. Ne yapalım? Ben arayayım seni, arada konuşalım. <laughs> Diyecek çok bir cevap yok biraz.
Bir de arkadaş kalmak, o senden hoşlandığını söylemiş, sen arkadaş kalmak istiyorum demişsiniz. Sonra 4 ay konuşmuşsunuz, o 4 ay boyunca ne konuştunuz?
Aa, güzel. Biz ona soralım.
Evet.
Biz sana soruyoruz. Sen de bize cevap ver.
Bence bu da yapılmamalı.
<laughs> Yani.
Biri gelip sana hislerini söylediyse, senden hoşlanıyorum dediyse ve sen arkadaş kalmak istiyorsan, hani 4 ay boyunca arkadaşça olsa bile konuşulmaması gerek ki onun bir soğusun içindeki şeyler.
Kesinlikle.
Bu daha çok böyle ümit verip şey yapmaya dönüyor. Şimdi biri vardı. Bu herkese benden hoşlandığını söylemiş. Ben de ondan hoşlanıyordum. Çok iyi.
Hı.
Sonra ben cesaret edip kendisine açıldım. Ama o beni kardeşi olarak gördüğünü söyledi. Beni her yerden engelleyip...
Ay ne kadar banal kardeş bu. Ay abi muhabbeti.
Kardeş san.
Ay.
Arkadaşlar kimsenin göbek bağı birlikte kesilmedi. Hiçbirimiz kardeş değiliz. Bunu bir anlayın.
<laughs> Abim hiç değil. <laughs> Ama her yerden bir de engellemiş mi?
<laughs> Engellemiş.
Şu engel olayını ben gençlerde anlamıyorum.
Ben de anlamam.
Aslında gençlerin dışında benim yaşımdaki insanlar da bunu çok yapıyorlar.
Bunu hiç anlamam.
Ne kadar yanlış, ne kadar saçma, ne kadar Aptalca bir şey arkadaşlar. Kimden neden kaçıyorsunuz? Eğer bir insan sizi zaten çok rahatsız ediyorsa gidersiniz, şikayet edersiniz. Bir insana engel atmak veya onu telefon numarasını telefondan silmek ona verdiğin değerdir. Çünkü anti ne derler, tepki şey meselesi, etki tepki meselesi.
Etki tepki.
Şimdi beni biri engellediği zaman ben onu hissettiğimde ben o insana daha çok ulaşmak istiyorum. Ha, kötü bir şey yaşandıysa evet belki yapılabilir. Hani haklısınız, çok artık rahatsız edici boyutlarda olabilir. Ama bence ben hiç mantıklı bulmuyorum gençler üzerinde. Ne oluyor?
Ben de bulmuyorum.
Engelleyince bitiyor mu? Bitti mi demek yani? Bitti. Aa ne güzel, her şeyi unuttuk yani.
Devamı da var.
Engellenince geçmiyor.
Engellemiş. Sonra en yakın arkadaşıma ondan hoşlandığını yazmış ve bana söylememesini istemiş. O da bana söyledi ama ben cesaret edip de sen nasıl benim en yakın arkadaşımdan hoşlanırsın diyemedim. 8 aydır görüşmüyoruz.
Oo, şimdi.
Ben onu unutamıyorum. Bir şekilde konuşmaya çalışsam mı? Hayır.
Hayır, kesinlikle hayır. Bir kere zaten kişilik olarak yanlış bir insanmış bu. Hem seni engellemiş, engelledikten sonra da en yakın arkadaşına gidip açılmış.
Bir de bunu mesela en yakın arkadaşına sana bunları yapan kişi gidip merhaba yazsa bile en yakın arkadaşının cevap vermemesi gerek.
Bence sen onu engelle.
Manita istemiyor diye flörtümsü bir şey olduk. Benden sonraki kızla sevgili olmuş. Sevgili olmak istemiyormuş. Bunlar sadece konuşmuşlar, flört olmuşlar, takılmışlar.
Ama sevgili olmak için başka birini seçmiş.
Bir sonrakiyle sevgili olmuş.
Yani demek ki seni o anlamda görmemiş. Onu hiçbir zaman sevgili maksatına görmemiş. Yani hani gezsin, muhabbet edelim falan. Hani sevgili olarak hayalindeki bayan o değilmiş. Kadın.
<laughs> Ama bir de mesela artık şey var, bu çıkma teklifleri falan kalktı ya. Hani flörtten o sevgililiğe geçişi nasıl yakalıyorlar?
Neden kaldırdınız ya?
<laughs>
Kim kaldırdı bunu? Benimle arkadaş olabilir misin denmiyor mu? Çıkalım mı diyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Hiçbir şey denmiyor işte.
Ne oluyor?
Konuş.
Nasıl başlanıyor?
Bilmiyoruz işte. Bunu kimse bilmiyor. O yüzden böyle bir...
Ne yaptınız zamana?
<laughs>
Zamanı geri verin.
Yani benim çıkar mısın, sevgili olur musun? Yok.
Allah Allah.
Konuşmaya başlarsın, flört edersin. O flörtten sevgililiğe geçiş
O zaman sizde şu olmuş. Kim kimle çok mesajlaşırsa o onunla sevgili. Öyle mi?
olabilir.
Ama duygusal mesajlaşmalar tabii. Asla öyle normal arkadaş mesajlaşmaları değil.
Ben anlamıyorum mesela. O yüzden hiçbir flörtümle ilişkim olmadı.
Nasıl? Ama duygusal mesajlaşmıyor musun? Mesela seni özledim.
Duygu flört ama orada tanışıyoruz işte.
Ya tanıştıktan sonra ama.
Tanışıyor gibiyiz. Tam biz tanışmamız uzun sürüyormuş demek ki.
Oho sen de yani.
<laughs>
Arkadaşlar mesaj üzeri neyse bütün bu sevgili olayları, yani artık zaman değişti, flörtçü teklifler falan olmuyorsa Eğer hoşlandığınız insanla arkadaş işte olarak yazışıyorsunuz falan ama ufak tefek işte sinyaller diyordunuz ya, işte ne yapabilirim, nasıl anlayacağım. Seni özledim dediğinde karşı tarafın tepkisinden bunu çok rahat anlayabilirsiniz. Ben de seni özledim, işte birlikte şunu yapmayı dediği zaman o erkek de size aşıktır.
Ama bunu flörtler de konuşuyor işte.
Flörtlüğün dışındaki bir sözcüğü içinden geleni söyleyeceksin ki karşı tarafın senin için ne düşündüğünü anlayabilirsin.
Ben bilmiyorum bu manitadan, flörtten falan.
Ay çok basit Dilge.
Yok, hiç bilmiyorum.
Kalbim ağrıyor diyebilirsiniz mesela. Bir flörtün kullanacağını düşünmüyorum.
<laughs> Demeyin demeyin.
<laughs> Çok derin ama. <laughs> Seni düşündüğümde kalbim acıyor. Genelde bunu hep erkekler söyler ama. <laughs>
Biz kimsenin kalbini ağrıtmadık, bilemeyiz.
Ağrıtın.
<laughs> Erkekler neden gurur yapıyor? Neden sevip de gelmezler ve ayrıldıktan bir süre sonra sanırım en çok onlar pişman oluyor. Teşekkürler.
Kesinlikle erkekler inanılmaz gururlu insanlar. Bir kere reddedilmekten nefret ederler. İşte ondan sonra bir takım çabaya girerler işte ya engellemeye kalkışırlar ya işte şey yaparlar, hakkında konuşmaya başlarlar. Bence bu hani her erkek için geçerli değil, her zaman söylüyorum. Ben buna kişilik bozukluğu diyorum. Kesinlikle. Çünkü bir ilişki bittiğinde asla bir erkek ne kadar gururlu, onurlu da olsa kendine işte ayrıldığını yediremese bile bunu sindirebilmeli. Kendi seviyor bile olsa ona olan saygısından, geçirdiği zaman diliminden bence o şekilde davranmaması lazım ama maalesef %50'si böyle. Şansınıza hangisi çıkarsa.
Gurur güzel bir şey bence. Herkes gururlu olsun ama ben buna da inanmıyorum. Erkekler yani sevdiği kıza, sevdiği, istediği insana da paşa paşa gidiyorlar.
İsterse yapıyor.
Sana yani bu kadar gurur yapıyorsa demek ki seni sevmiyordur bu kadar. Ben yani acı ama gerçek olan bu.
Yok, kimi insan çok sevip de gurur yapan erkekler de var. Hani böyle bir şeye giriyorlar yani bir şımarıklığı.
Ama en baştan bahsediyorum. Daha
Ha en başında yapmasın yanlış canım ama sonradan yaptıysa bir şımarıklığa girmiştir yani.
sorular.
Bitti mi?
Evet.
Aa, bu kadar cevaplandırdık mı biz? Aa, bayağı olmuş. O zaman nasıl toparlıyoruz?
Bayağı oldu. Son birkaç senden cümle alalım.
Öncelikle 14 Şubat Sevgililer Gününüz kutlu olsun tüm gençlere.
14 Şubat'ta sevgiliniz yok diye üzülmeyin.
Kesinlikle üzülmeyin. <laughs> Sevgi ile karşı cins de olacak diye bir kural yok. Sevgi çok ayrı bir kavram. Asla de asla kimse için de hiç kimse kendini yıpratıp üzmesin. Asla bunu yapmayın.
Önce kendi değerinizi bilin.
Önce kendinizi sevin, önce kendinize aşık olun. Ondan sonra.
Evet. Siz kendi değerinizi bilmezseniz karşınızdaki kişi de bilmez.
Kesinlikle ben de bunu, ben kendimi çok seviyorum.
Ben de. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Teşekkürler geldiğin için.
Sevgiyle kalın. Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Haftaya görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs>